iki bin on yedi yılında hizmet vermeye başlayan Özel Megapol Hastanesi, E beş Soğanlık metro durağına yürüme, Uluslararası Sabiha Gökçen Havalimanı'na sadece on iki kilometre mesafededir. İstanbul Kartal ilçesi Soğanlık mevkiinde yaklaşık üç bin metrekare alana kurulmuş hastanemizde toplam otuz dört yatak kapasitesi mevcuttur. Bu bölgede tek tam teşekküllü özel hastane olma özelliğine sahip olan hastanemizde on altı adet poliklinik mevcuttur. Görüntüleme ve laboratuvar analizlerinin yapıldığı gelişmiş tanı üniteleri bulunan hastanemiz, tam donanımlı acil servisi, yeni doğan yoğun bakım, erişkin yoğun bakım, ileri teknoloji ameliyathaneleri ve iki adet doğum salonu başta olmak üzere kadın hastalıkları ve doğum, genel cerrahi, fizik tedavi ve rehabilitasyon, çocuk sağlığı ve hastalıkları, dahiliye, ortopedi ve travmoloji, nöroloji, uzman diyetisyen, uzman klinik psikoloji, üroloji, kulak burun boğaz, check-up, dermatoloji bilimi, estetik ve güzellik uygulama odaları, cildiye, göz hastalıkları, ağız ve diş sağlığı, beyin ve sinir cerrahisi, odyometri birimi, yeni doğan işitme tarama birimlerimizle uluslararası standartlarda hizmet sunmaktayız. Topluma koruyucu ve iyileştirici sağlık hizmetleri sunmak amacıyla hastalıkta ve sağlıkta hep yanınızda mottosunu benimseyerek hem hasta hem de çalışanlarının memnuniyetine odaklanıp kendilerini mesleklerine adamış sağlık çalışanları ve doktorların el ele verip birlikte nitelikli sağlık hizmeti sunmasını kendisine misyon edinen Megapol Hastanesi, uluslararası standartlarda sağlık hizmeti sunan, güvenilir, bilimsel, etik ve hasta haklarına saygılı referans merkezi olma ilkesiyle bölgenin en çok tercih edilen özel sağlık kuruluşu olma unvanına sahiptir. Yeni yönetim kadromuz ve kaliteli sağlık çalışanlarımızla şimdi daha güçlüyüz. Özel Megapol Hastanesi.